Kendine güvenen fil kitabımızın adı. Top oynamaya geliyor musun küçük fil? Hayır diye cevap verdi bankta hortumunu önüne eğerek oturan fil. Haydi küçük fil, lütfen gel diye rica etti arkadaşları ısrarla. Ama fil top oynamak istemiyordu. Becerikli olmadığını düşündüğü için oturduğu yerden arkadaşlarını seyretmekle yetinmeyi tercih ediyordu. Ama arkadaşları bu durumdan dolayı çok üzgünlerdi. Neden onlarla oynamak istemiyordu acaba? Kendimi beceriksiz hissediyorum ve arkadaşlarımla oynayamıyorum dedi fil annesine. Ama öyle değilsin dedi annesi. Sen de arkadaşların gibi oynayabilirsin. Göreceksin. Sana yardım edeceğim. Şimdi bacaklarını dümdüz uzatıp ellerini bacaklarının üzerine koy ve derin bir nefes al ve neyi beceremediğine konsantre ol. Bunu bir süre düşün. Şimdi bununla mücadele etmeye hazır mısın diye sordu annesi. Ayağımı bir türlü doğru dürüst kullanamıyorum. Topa vuramamaktan korkuyorum dedi fil bağırarak. O zaman derin bir nefes al dedi annesi. Üzerine yağmur gibi cesaret ve güven yağdığını hayal et. İyice konsantre olup bu cesaret ve güven yağmurunun her yanını sardığını düşün. Fil kendisini rahatlamış hissederek arkadaşlarıyla oynamaya gitti. Hey, işte fil geliyor diye bağırdı kedi. Küçük fil arkadaşlarıyla birlikte topun arkasından koşup oynadı. Belki birkaç kere topu ıskaladı ama sonunda şahane vuruşlar yapmayı başarmıştı. Aferin dedi annesi. Çabuk öğreniyorsun. Herkes biraz yorulmuştu. Şimdi bir şeyler atıştırmanın tam zamanıydı değil mi arkadaşlar? Anne filin aklına bir fikir gelmişti. Kim yol bulma oyunu oynamak ister diye sordu. Herkes istekli bir şekilde elini kaldırdı. Şimdi ikişer olarak eşleşin. Birbirinizin gözü kapalı olacak. Gözü kapalı olmayan kişinin sesi gözü kapalı olana rehberlik edecek diye oyunun kurallarını anlattı anne fil. Filin gözleri kapalıydı. Yolunu rehberinin sesine göre bulacaktı. Önce biraz duraksadı. Küçük adımlarla ilerledi. Ancak sonra eşine gerçekten güvenebilmeyi başardı. Oyun bittikten sonra hep beraber salıncağa binmeye ve kaydıraktan kaymaya gittiler. Fil, kedinin salıncaktan inmesini beklemeye başladı. Aslında salıncağa bir an önce binmenin sabırsızlığını yaşıyordu. Ama arkadaşına bir şey söylemedi. Ama kendi de salıncaktan bir türlü inmeyince küçük fil annesinin yanına gitti. Kedi salıncağı bana bırakmıyor diye bağırdı ve ağlamaya başladı.
Sakinleşmek için önce derin bir nefes al dedi annesi. Baş parmağını ağzının önüne getir ve toprağa sıkıca kök salmış bir ağaç gibi sabit tut parmağını. İşte böyle. Şimdi parmağına doğru üfle. Ağacın o kadar sağlam ki üflesen de hiç kımıldamayacak. Fil annesinin söylediği gibi yaptı. İşte sen de kedinin önünde tıpkı bu parmak gibi, yani dimdik bir ağaç gibi durduğunu düşünebilirsin. Kendine inan ve ayaklarının altında sana güç veren büyük köklerin olduğunu hayal et. Sonra kedinin karşısında omuzların dik ve sağlam bir şekilde durabilir ve kibarca salıncağı sana bırakmasını rica edebilirsin dedi anne fil. Fil çok mutlu olmuştu. Küçük fil parmağını dik tutarak kedinin yanına doğru gitti. Bu hareket ona ihtiyaç duyduğu cesareti ve güveni veriyordu. Kedinin karşısına dikilip annesinin söylediğini yaptı. Kedi de sakince salıncaktan inip yerini arkadaşı file bıraktı. Teşekkür ederim kedicik. Biraz sonra salıncağı tekrar sana bırakacağım. Bana güvenebilirsin dedi fil nazikçe. Fil salıncakta bir süre sallandı. Hem de çok eğlendi. Sonra salıncağa tekrar kedi bindi. Daha sonra ikisi birlikte koşarak kum havuzuna doğru gittiler. Fil kovasını ve küreğini getirmemişti. Kedinin kovası ve küreği ise yanındaydı. Filcik bir an yardım istemek için annesine gitmeyi düşündü. Ama sonra hemen baş parmağına baktı ve parmağını dimdik tutup üzerine doğru üfledi. Sonra gözlerini kapattı ve derin bir nefes alarak kollarını önüne doğru uzattı. Güç ve güvenle dolu sapsarı bir pırıl pırıl güneşi düşündü. Bu gücü ve güveni kendi kollarında ve parmaklarının arasında tuttuğunu hayal etti. Sonra bu güneşi kalbine doğru çekerek ondaki güveni kendisinde hissetti. Sonra küçük fil kediye bakarak sakince, rica etsem küreğini ya da kovanın bana ödünç verebilir misin? Oynamak için benim de onlara senin kadar ihtiyacım var dedi. Kedi hemen arkadaşının dediğini kabul etti. Tabii ki, tabii ki kullanabilirsin fil, biz arkadaşız dedi. İkisi birlikte kova ve küreği dönüşümlü olarak kullanarak kumdan harika bir şato yaptılar. Vakit epey ilerlemişti. Eve dönme zamanı gelmişti. Kendinle gurur duyabilirsin. Sen gerçekten çok beceriklisin dedi annesi file. Fil gülümseyerek başını salladı ve annesine gülümsedi. Paylaşmak güzeldir. Arkadaşlık güzeldir. Hoşça kalın.